Bismillah, velhamdülillah, ve salatu ve selam ala Resulillah. Kardeşlerim, bugün önemli bir konu üzerine konuşacağız. Ve o tekfir babında, yani cehalet özür müdür? Cehalet özür olarak kabul edilir mi? Bu ders, bu sohbetler üç parçadan oluşacak. Ee, delillerimizi son parçada zikredeceğiz Allah'ın izniyle. Bu dersleri yani sağ olsunlar alimlerden öğrendik ve aldık. Bu kitaptan aldık. Şeyh Fevzan'ın Hafizullah gerçekten çok önemli bir kitap tekfir hakkında. Peki dersimize başlayalım. Şimdi tekfircilerin iddia ettiği bir şey vardır. Yani güya tekfirden sadece iki şey korur. Yani Müslümanı tekfir etmekten koruyan şey ne diyorlar? Hata yapmasıdır veya zorlanmasıdır. Yani hata, yanılması ve zorlanmasıdır. Lakin biz deriz ki Kur'an ve sünnet bunu demiyor. Buna dair delilleri yoktur. Tekfirden sadece yanılma ve zorlanma korumaz. Evet, bunun ikisi de korur ve onların yanında iki şey vardır. Birincisi cehalet, yani cehalet e, tekfirden korur ve ikincisi tevilin olması. Tevil nedir? Onu sonra elde edeceğiz Allah'ın izniyle. Lakin bugün cehalet üzeri konuşmak istiyoruz. Ve şunu başta söyleyelim. İstisna var mıdır? Tabii ki. Biri derse ben Allah'a inanmıyorum. Biri Allah'a yani haşa hakaret ederse, söverse veya din ile alay ederse bunlar tekfir edilir. Bunlar da tabii ki Müslüman değildir kardeşlerim. Bunda cehalet olamaz. Peki, bugünkü konuya başlayalım Allah'ın izniyle. Selef-i Salih'in kitaplarına baktığımızda, sözlerine baktığımızda kardeşler şunu hemen anlarız. Bu konunun yani cehalet özür müdür? Bir kısmında, yani bu cümlenin bir kısmında ittifak vardır, yani icma alimlerin arasında, selef olsun, halef olsun. Diğer kısmında ise, yani cümlenin diğer kısmında ise ihtilaf vardır. Yavaşça açıklayalım. Bir, birinci görüş, ittifak konusu. Özürde selef-i salih arasında ittifak vardır. Yani cehalet ispat edilirse özürdür. Bir Müslümanın cehaleti ispat edilirse o cehalet onun özürüdür ve onu tekfirden korur.
Bunda ihtilaf yoktur kardeşlerim. Bunda ittifak vardır. Cehalete ispat olduysa o özür olarak kabul edilir, tekfir edilmez. Bunda ihtilaf bile yoktur alimlerin arasında. Bunu az sonra okuyacağımız delillere dayanarak hiç çekinmeden söyle, söyleriz yani. Biliyorum bu sohbetten dolayı beni de tekfir edecekler. Lakin <laughs> sabahtan akşama kadar edebilirler. Sıkıntı yok. Ve bu hüküm, yani cehaletin özür sayılması her Müslüman için geçerlidir. Biliyorsunuz tekfirler yani bunu çok severler. Bazenleri normal Müslümanlar ve devlet reis arasında fark yaparlar. Lakin bu hüküm her Müslüman için geçerlidir. Bir normal vatandaş olsun, ister makam sahibi devlet reisi olsun. Selef-u Salih iki grup arasında fark yapmaz. Hiçbir alim cehalete ispat edildikten sonra Müslümanı muayyen olarak, yani bireysel olarak tekfir etmez. İkinci görüş. Bu ittifak konusuydu. İkinci görüş ise ihtilaf, görüş ayrılığı. Bakın bu görüş ayrılığı bir cehalet olup olmadığı konusundadır. Yani bir konuda Müslüman bilgisizliği olabilir mi, olamaz mı? Burada ihtilaf vardır. Bazı alimler Kur'an ve sünnette geçen akide konuları açık ve net olduklarını söylerler ve bundan dolayı asıl olan bu tip konularda cehalet olması mümkün değildir derler. Yani tevhid, şirk meselesi, dinin esas olan meseleleri namaz, oruç, yani hac, zekat, kurban kesme vesaire derler ki asıl olan bu konularda Müslüman cahil olamaz. Yani bilgisizliği mevcut olamaz derler. Ancak, bakın önemli, ancak yine de şunu söylerler. O konuda gerçekten cehalet mevcut olduğu ispat edilirse o alimler de yani derler o cehaleti özür kabul ederiz. Nasıl ispat edilir? Misal derler ki bir kişi yeni Müslüman olduysa, adam yeni Müslüman olmuş ve bazı din, yani dini esasları bilmiyor, inkar bile edebilir. O yeni Müslüman olduğu için cehaleti kabul edilir derler ve onun özürü olur. Yani tekfirden korur. Veya Müslümanların yani dini bilgilerin ulaşamadığı uzak yerlerde yaşamaları, çölde, ormanda vesaire. Bunlar da özürlüdür. Çünkü dini bilgiler oraya ulaşmadığı için onların cehaleti mevcuttur ve özür olarak kabul edilir derler bu alimler.